Sizlerle beraber JavaScript'te Q R code nasıl oluşturulur buna bakacağız. Şimdi arkadaşlar böyle bir kütüphane var. Bunun linkini bırakacağım. Burada çok güzel bir şekilde anlatmış. Yine de biz kendimiz de yaparak böyle bir işlemi nasıl çıkaracağımıza bakacağız. Şimdi buraya zip veya tar, gzip olarak indirebiliyoruz. Zip olarak indirdiğinizde karşınıza böyle bir kısım geliyor. Şimdi bizim çalışma yerimiz neresi? E, JavaScript klasörü içerisinde çalışıyorum ben. Onu da şöyle getireyim şuraya. Tamam. Şimdi şu iki dosya ve jQuery dosyasını alıyorum arkadaşlar. Buraya bırakıyorum. Tamam. Şimdi bununla işimiz yok. Bununla da işimiz yok artık. Tamam. Gayet güzel. Şimdi burada bir H T M L taglarımızı oluşturalım. Head kısmını koyalım. Şuraya gelelim. Body kısmını da koyalım. Ee, şuraya bir title verelim. Ee, JavaScript Q R code oluşturucu. Pardon, oluşturucu diyelim. Şimdi ne yapacağız? Ee, buraya öncelikle jQuery jQuery nokta min nokta J S'i çağıracağım. Ve daha sonra yine script src diyerek Q R code nokta min nokta J S'i çağıracağım. Şimdi sayfamı bir yeniliyorum. Kaynağıma geliyorum, bakıyorum. Evet, herhangi bir şey yok. Şimdi arkadaş burada bunun kullanımını bırakmış. Basic uses demiş. Tamam. Şimdi body'nin içerisine Q R code kısmını koyuyorum. Ve burada yeni bir script e, kodu olduğunu belirtiyor. Bunu da geliyorum buraya yapıştırıyorum. Şöyle bir çalıştırayım. Bakın şu an Q R kodum oluşturdu. Her yenilememde de dahi e, burası çalışıyor. Gayet güzel. Şimdi buraya geleyim ben. H T T P S mert buldur nokta com diyeyim. Yenileyim. Bakın yeniledi. Tamam, biz bunu bu şekilde bırakmayacağız. Şimdi buraya bir tane bir input atalım arkadaşlar. Input, e, buna bir I D verelim. Ne diyelim? Q R, Q R code input olsun. Bunun adı value olarak H T T P S mert buldur nokta com gelsin. Şu şekilde. Şimdi style kısmına geliyorum. Ve burada input'umu input'umu yüzde yüze oluşturuyorum. Height'imi bir kırk piksel diyorum ve bir padding verelim. on piksel olsun. Bakalım nasıl oluyor. Tamam, uzun olsun. Sıkıntı yok. Şimdi buradan bir de Q R code pardon, Q R code div için margin top on piksel diyelim. Şu üstteki kısımdan ayrılsın. Input'a da verebilirdim ama önemli değil. Şimdi bir de buraya bir buton oluşturalım. Bunun da I D'si Q R code Q R code generate olsun adı ve bunun adı da oluştur olsun. Tabii buna da type'ına da buton diyelim şu şekilde. Ne yapalım? Buna da bir margin top beş piksel, padding on piksele yirmi piksel, bir bakalım nasıl oluyor. Tamam, gayet güzel. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bakın bu nasıl çalışıyor arkadaşlar. Baktığımız zaman yeni bir Q R kod sınıfını çağırıyor ee, buraya ve burada bastıracağımız yeri seçiyor. Get element by I D ile I D'ye göre Q R kod I D'si ve ikinci parametre olarak da e, herhangi bir e, metinin e, verisini alıyor ve bunu Q R koda çeviriyor. Baktığımız zaman zaten sitesinde bakın burada da e, bazı parametreler de var. Bunu da yapabiliriz. Başka örnek demiş. Şöyle yapalım. Şunu alalım. Şuraya yapıştıralım. Şöyle yapalım. İlk parametremize şunu bir verelim. Bakalım ne çıkacak, ona bakacağım. Şunu da kapatalım. Şöyle bir yeniliyorum. Bakın gördüğünüz gibi e, yüz yirmi sekize yüz yirmi sekizlik e, bir şekilde darkları bu şekilde, yani koyu renkleri be-, siyah olarak, açık renkleri de beyaz olarak belirtiyor. Belki burayla oynayabiliyor muyuz? Red dersem bakın gördüğünüz gibi beyaz kısımları e, kırmızı olarak yaptı. Açık kısımları, daha doğrusu beyaz kısım derken açık kısımları bu şekilde yaptı. Tamam. Buna gerek yok. Ama bunu bilmemizde de fayda var. Böyle bir özelliğin olduğunu da bilmemiz güzel. Şimdi e, burada tekrar e, bunun kullanımı da şu şekilde. Şimdi bunu bu şekilde tanımladıktan sonra bunu temizleyebiliyoruz ve e, tekrardan bir kod dahi oluşturabiliyoruz. Bu şekilde de kullanabiliyoruz. Ama ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Diyeceğim ki Q R code generate'e tıklandığı zaman bir tetikleyici yapacağız. Şöyle bir deneme amaçlı bir bakalım. Evet. A dedi. Tamam. Şimdi let diyorum. E, text diyorum. Bu da nereden gelecek arkadaşlar? Q R code input'tan gelecek ve bunun value'sunu alacak. Tamam mı? Doğru muyuz? Doğruyuz. İsterseniz bunu da bir yazdıralım, bir bakalım.
Bakın geliyor. Ne yazarsak o geliyor. Şimdi yapacağımız şey çok basit. Bunu alıyorum. Buraya koyuyorum. Bakın burası gitti. Tamam. Şimdi ben bu butona bastığım zaman buranın oluşturulmasını bekliyorum. Bakın birden fazla oluşturuyor. Şimdi burada şunu kullanacağız. Şimdi böyle bir e, var Q R code diyeyim. Bunu alıyorum. Şu şekilde buraya koyuyorum. Tamam. Şimdi burada test diyordu. Tabii test olmayacak. Şu, şu kodu alacağız. Buraya yapıştıracağız. Şimdi oluştur dedim. Bakın birden fazla oluşturuyor. Peki ben buraya gelip Q R code nokta neydi? Clear dersem ne olur? Bakın hiçbir şey oluşturmuyor. Şimdi bunu dedikten sonra ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle bir şey yapacağım. Q R code make code. Bunu kullanacağım ve buraya gelip text'imi koyacağım. Ee, şöyle sessize atayım. Bakın oluşturuyor ama gene de buraya atıyor. Şöyle bir şey yapacağız. Şu text'i silelim. Şunları da silelim. Tamam mı? Bu şekilde şunları buraya koyacağım. Şimdi ee, ne yapacağız arkadaşlar? Make code ile biz bunu bastırabiliyorduk. Evet, doğru. Öncelikle şu Q R kodumuzu oluşturduk mu? Oluşturduk. Tamam. Gayet güzel. Ne yapacağım? Şöyle bunu çalıştıracağım. Her defasında buraya atma işlemi yapıyor. Bir bakalım. Evet, Q R kodun içerisine bunları birden fazla oluşturuyor. Çünkü neden? Her bastığımızda yeni bir e, sınıf çağırıyor. O yüzden bunu ne yapacağız arkadaşlar? Buraya alacağız. Bakın gördüğünüz gibi artık e, birden fazla oluşturmuyor. Tamam, gayet güzel. Şimdi ben buraya geleyim. Tamam, bunu oluştur dedim. Peki bu gerçekten de çalışıyor mu? Şu an e, telefonumdan bir ekran kaydı açayım. Ve buradan bir Q R kod taraması yapayım. Bakın getiriyorum. Bakın taradı ve Safari'de benim şu anda sitemi açtı. Evet, JavaScript ile Q R kod oluşturmak da bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur diyorum ve sonraki derslerde görüşmek üzere.